Hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yoruma hoş geldiniz. Yılın son çeyreği içerisinde bulunuyoruz ve piyasalarda merkez bankalarının faiz indirim süreci, Çin'deki mevcut ekonomik durum, yine Avrupa'daki ekonomideki soğuma durumu piyasalar üzerinde etkili. Ayrıca İsrail ile İran arasındaki gerilim süreci devam ediyor. İsrail'in İran'a misillemesi ne zaman olacak ve bu piyasaları nasıl etkiler, bu konulara değineceğiz. Ve bu son çeyrek itibariyle piyasaları neler bekliyor, bunları arkadaşlar değerlendireceğiz. Öncelikle geçen hafta Avrupa Merkez Bankası faizleri 25 baz indirdi ve faizler %3.40 seviyesine getirildi. Yani Avrupa üçüncü kez faiz indirmiş oldu. Ve bildiğiniz gibi Amerika Merkez Bankası da uzun süredir faiz indirmiyordu. O da tek adımda önceki haftalarda 50 baz bir indirim yapmıştı. Yine Avrupa'da geçen hafta enflasyon verileri de açıklandı. Enflasyon beklenti dahilinde geldi ve %1.7 seviyesine düşmüş oldu. Ki burada Merkez Bankası'nın hedefi olan %2 seviyesinin altına gerilemiş durumda. Avrupa ekonomisinde bir soğuma söz konusu. Bu elbette Euro bölgesini ve Euro dolar paritesini etkiliyor. Euro'nun aleyhine durum devam ediyor. Yine geçen hafta Amerika tarafında parakende satışlar da açıklandı ve parakende satışlarda beklenti üzerinde bir yükseliş oldu. Yine ayrıca işsizlik haklarından yararlanma başvuruları da 240 bin seviyesinde geldi. Bu da Amerikan ekonomisindeki güçlü duruşun devam ettiğini gösteriyor. Elbette bu Fed'in faiz indirim sürecinde önümüzdeki aylarda durumu biraz daha zorlaştırıyor. Baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük ekonomisi, 27 trilyon dolar bir piyasaya sahip. Yine ikinci sırada Çin var. O da 17.8 trilyon dolar seviyesinde. Euro bölgesi de 15.5 trilyon dolar seviyesinde. Baktığımızda dünya ekonomisini domine eden bu üç büyük ülkede faiz indirimleri var ve Çin'de özellikle parasal genişleme de başladı. Bu durumda riskli varlıkları, kripto varlıkları, ABD hisse senetlerini önümüzdeki dönemde destekliyor, desteklemeye devam edecek. Aynı zamanda altın ve gümüşte de yukarı yönlü hareketin devamını bekliyoruz. Şimdi Euro bölgesinde bu yıl içerisinde 3 tane faiz indirimi yapıldı. Neden? Çünkü Euro bölgesinde hem enflasyon iyi düştü hem de Euro bölgesinde ekonomik veriler zayıf gelmeye başladı. Olası resesyon riskine karşın Avrupa Merkez Bankası hızlı bir şekilde faiz indirimine başladı. Amerika'dan önce başladı ve buradaki politika metninde faiz indirim sürecinin devam edileceği söylendi. Çin ekonomisi de zor durumda. Orada da parasal genişleme var ve adım adım bu devam ediyor. Dünyanın iki tane büyük ekonomisi kesenin ağzını açtı.
Ve Amerika'da da görüldüğü gibi o da tek adımda 50 baz faiz indirimi yapmıştı. Çünkü burada bir resesyon korkusu vardı. Önceki 2 ay istihdam verileri zayıf gelince Amerikan ekonomisinde resesyon riski ve korkusu vardı. Ve Fed tek adımda 50 baz faiz indirimi. Fed'in faiz kararı 7 Kasım'da ve 7 Kasım'da Fed'den 25 baz faiz indirimi bekleniyor. Yine ekonomik takvim üzerinde baktığımızda önümüzdeki hafta çok önemli veriler yok. Ancak Perşembe günü saat 15.30'da Amerika'da klasik her hafta açıklanan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Yine saat 16.45'te de PMI verileri açıklanacak. Özellikle burada üretim satın alma müdürleri endeksinde önceki veri 47.3 idi. 47.3 üzerinde gelecek veri piyasaları desteklemiş olacak. 5 Kasım'da Amerikan seçimleri var ve genel anketler çerçevesinde baktığımızda Trump Harris'in gerisinde gözüküyor. Trump'ın oy oranı %47.9, Harris'in oy oranı %49.3 seviyesinde bulunuyor. Trump buradaki klasik anketlerde farkı bir miktar kapattı. Ancak bu anketler çok da gerçekçi değil. Bahis sitesi olan Polymarket üzerinde baktığımızda Trump %60 seviyesinde, Harris ise %40 seviyesinde. Trump burada farkı aşmış durumda. Özellikle salıncak eyaletlerde Trump önde görünüyor. Geçen hafta Euro bölgesinin faiz indirimi kıymetli metalleri destekledi ve altın rekor kırdı. Gümüşte önemli bir yükseliş oldu. Ons platin ve ons paladyumda da önemli bir toparlanma söz konusu. Altın burada kritik seviyesi olan 2600 doları aştıktan sonra artık bundan sonraki süreçte hedefimizin 3000 dolar olacağını konuşmuştuk. Ve 2800 dolar bölgesi ilk hedef bölgesi, 2800'den sonra da 3000 dolar seviyesi yeni hedefimiz olacak. Ons altının bu yılın sonuna kadar 3000 dolar seviyesini görmesini beklerim. Elbette burada ons altındaki yükseliş ve dolar TL'deki gıdım gıdım yükseliş gram altını da destekliyor ve gram altın daha önce yılın başında vermiş olduğumuz 3000 TL seviyesine artık gelmiş bulunmakta. Gram altında hedefimize erken ulaştık ve burada 3000 TL seviyesi üzerinde yeni hedefimiz 3226 TL olacak. Aşağıda 2900 seviyesi önemli destek bölgemiz. Bu yükselen kanal içerisinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. Arkadaşlar 2023 yılı Eylül ayı itibariyle projeksiyonumuzu oluşturmuştuk. ABD hisse senetleri almıştık, altın almıştık, gümüş almıştık, kripto varlıklar almıştık ve bu projeksiyonumuz çerçevesinde özellikle ABD hisse senetlerinde güzel kazanç elde ettik. Altında hedefimize ulaştık, gümüşte hedefimize ulaştık. Kripto varlıklarda Mart ayı sonuna kadar güzel bir yükseliş gördük. Ondan sonra önemli bir düzeltme yaşandı ve Ekim ayı itibariyle yeniden bir toparlanma var ve burada yükselişin devam etmesini bekliyorum.
Quantfury platformu üzerinde almış olduğumuz ABD hisse senetlerinden güzel kazanç elde ettik. Mesela Coin'i Eylül ayında 78 dolardan aldık. Şu anda 220 dolar seviyesinde. Mara'yı arkadaşlar 8 dolarlı seviyelerde almıştık. O da şu anda 18 dolar seviyesinde. MicroStrategy'yi o dönem ortalama olarak 40 dolarlı seviyelerde toplamıştık. O da şu anda arkadaşlar 215 dolar seviyesinde bulunuyor. Reddit'i sonradan eklemiştik arkadaşlar. 2024 yılı Mart ayında eklemiştik. Reddit tarafında da güzel bir kazanç elde ettik. O da 81 dolar seviyesine ulaşmış durumda. Nvidia'da da güzel bir pozisyon aldık. Onu da 50 dolarlı seviyelerde ortalama ile aldık. O da şu anda 138 dolar seviyesinde bulunuyor. Palantir'den de çok iyi kazandık. Palantir'i biz 15 dolarlı seviyelerde topladık. O da şu anda 43 dolar seviyesinde bulunuyor. Tesla beklentimizi karşılamadı. 200 dolarlı seviyelerde almıştık. O da şu anda yine 200 dolarlı seviyelerde bulunuyor. Uber'i 43 dolarlı seviyelerde almıştık. O da 80 dolar seviyesinde. Alibaba'yı da biz ortalama 70 dolarlı seviyelerde toplamıştık. O da şu anda 102 dolar seviyesinde bulunuyor. Amerikan hisse senetlerinde güzel bir kazanç elde ettik. Şimdi içeriye döndüğümüzde Borsa İstanbul bu düşen trend dahilinde aşağı yönlü hareketini devam ettiriyor. Burada 8700 önceki dönemde kritik bir destekti. Bu desteğin aşağı doğru kırılmaması gerekiyor. Eğer bu desteği kaybedersek borsa tarafında kanama daha da devam edebilir ve 8000 bölgesine kadar düşüş görebiliriz. Ancak borsa hem TL bazında hem de dolar bazında makul bir bölgeye geldi. Yine yukarı yönlü hareketin güç kazanması için 9400 seviyesinin ve bu düşen trendin kırılması gerekiyor. Borsa tarafında faiz indirim süreci başlamadan yukarı yönlü hareket güç kazanmayacak. Ancak orta uzun vade açısından burada parçalı bir şekilde alım yapılabilir. Yine dolar bazında da 246-250 dolar seviyesi önemli bir destek bölgesi ve aynı zamanda parçalı anlamda fırsat alım bölgesi ki burada 270 doların altına düştükten sonra kademeli alım yaptığımı söylemiştim. Euro dolar paritesinde Euro'nun aleyhine durum devam ediyor ve beklediğimiz bölge olan 1.0830 seviyesine kadar geldi. Burada ABD ekonomisindeki zayıflama süreci Euro dolar paritesinde bir sonraki adımın 1.0630 seviyesi olacağını bana gösteriyor. Dolar endeksi 103.56'ya kadar geldi. Bu kırmızı bölgeye kadar geldi. Bu kırmızı bölgenin üzerinde bir miktar daha yükselebilir ve gelebileceği önemli seviye 105 dolar seviyesi. İşte bunun da temel nedeni Euro bölgesindeki zayıflama süreci. ABD borsalarında genel anlamda yukarı yönlü hareket devam ediyor ki genel ölçekte seçim dönemlerinde Amerikan borsaları yükseliyor. Trump'ın seçimi kazanması ABD borsalarını pozitif olarak etkileyecek ancak Harris kazansa da sorun değil arkadaşlar.
Tabii Trump daha önemli bir katalizör olacak. Burada Nasdaq'ta 20.000 seviyesi önemli desteğimiz. Bu destek üzerinde kaldıkça daha önceki tepe olan 21.000 seviyesi yeni hedefimiz olacak. S&P'de yukarı yönlü hareket devam ediyor. S&P'de 5829 seviyesi desteğimiz ve bu yükselen trend üzerinde yukarı yönlü hareket devam ediyor. 6000 dolar hedefimiz vardı. Bu hedefe geldik. Bundan sonraki hedefimiz de 6400 dolar seviyesi olacak. Gümüşte güzel bir yükseliş oldu. Daha önceki zirve olan 32.50 seviyesini yukarı doğru açtıktan sonra hareketin güç kazanacağını söylemiştik. Ve burada yeni hedefimiz 35 dolar ve yıl sonuna kadar arkadaşlar altının da yükselmesiyle beraber gümüşte 40 dolar seviyesini görebiliriz. Elbette ons gümüşteki yükseliş gram gümüşü de destekliyor. Gram gümüşte daha önceki tepesi olan 36 kritik eşiğini aştı. Burada da ilk hedefimiz 40 TL. Ondan sonra da arkadaşlar 48 TL yeni hedefimiz olacak. Petrol düşmeye devam ediyor. Yine doğalgaz almıştık, onu sattık arkadaşlar. Burada da yeniden gelirse 2 dolar seviyesinde ekleme yapabiliriz. Ve kripto para ekosistemi tarafında güzel bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Tether dominasyonu kritik bir eşiğe geldi. 5.27 seviyesi yüzdelik bazda, burayı aşağı doğru kırarsak piyasaya para girişi daha da devam edecek. Tether dominasyonunun düşmesi elbette paranın nakitten yani Tether'dan çıkıp kripto varlıklara yönelmesi demek. Bu anlamda dominasyonun aşağı yönlü düşmesi de piyasayı destekliyor. Kritik bir eşikte bulunuyoruz. Bu eşiğin kırılmasıyla aşağı yönlü salınım elbette kripto para ekosistemini olumlu etkileyecek. Bitcoin kritik eşik olan 65 bini aştıktan sonra hedefimizin 70 bin 72 bin bandı olacağını konuşmuştuk. Burada da 67 bin seviyesi destek bölgemiz. Yukarıda da 70 bin ilk direnç, 72 bin bölgesi ise ikinci direnç bölgesi. Bu kırmızı alanı açtıktan sonra artık Bitcoin'de yeni rekorlar görebiliriz ve Bitcoin'de geçen hafta spot ETF'ler tarafında 2 milyar doların üzerinde bir giriş oldu. Haftalık bazda çok önemli bir giriş oldu. Yine Ocak tarihinden günümüze kadar bu en büyük dördüncü haftalık giriş olarak kayıtlara geçti. Ethereum'da 2519 destek ve Ethereum biraz cılız hareket ediyor. 2800 seviyesi direnç konumunda. Bu direncin aşılmasıyla hem Ethereum güç kazanacak hem de altcoin'ler güç kazanacak. Bu açıdan 2800 dolar bölgesi Ethereum açısından turnusol işlevi görüyor. Solana'da 150 destek Yukarıda da 163 seviyesi direnç bölgesi. 163'ün aşılmasıyla Solana'da daha da büyük bir canlılık göreceğiz. Ondan sonra 190-200 dolar seviyesi hedef olacak. Burada olası düşüşlerde gelirse 140 doların altında kademeli alımlar yapılabilir. Evet değerli arkadaşlar, piyasalar Amerikan seçimlerine odaklanmış. Yine özellikle Amerikan seçimleri sonrası İsrail ile İran arasındaki çatışma süreci nasıl evrilecek? Buradaki savaş ortamı büyür mü? Bu elbette büyürse piyasalar buradan bir darbe yiyebilir. Bunu öncelikle arkadaşlar dikkate alalım. Bu açıdan da bir miktar nakdimiz olsun. Yine 5 Kasım seçimleri var. Trump şu anda önde. Trump'ın önde olması hem ABD borsalarını hem de kripto varlıkları destekliyor. Öteki tarafta da seçim sonrası Fed'in 7 Kasım'da faiz kararı var. Burada da 25 baz faiz indirimi bekleniyor. Bu açıdan genel ölçekte piyasalarda son çeyrek itibariyle altında, gümüşte, kripto varlıklarda, ABD hisse senetlerinde yukarı yönlü hareketin devamını bekliyoruz. Kripto para sepetimizi biliyorsunuz, o sepetimizi tutmaya devam ediyoruz. Altınımızı, gümüşümüzü ve ABD hisse senetlerini tutmaya devam ediyoruz. Daha önce şunu konuşmuştuk. Seçim öncesi eğer Trump geride kalırsa anketlerde kripto varlıklarımızın %50'sini satacaktık. Ancak Trump anketlerde şu anda önde, anketlerde önde olduğu için tüm varlıklarımızı tutuyoruz. Elbette her zaman düşüşler olabilir ve düşüşlerde de gücümüzün olması için mutlaka nakit bulunduruyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi hafta sonları. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.